İşte yakınlarına gidip gönül kapılarını aralayacağımız şehirlerimiz ve çeşmelerimiz. Tarihi Baba Eski'yi ve burada bulunan tarihi dört yüzlü çeşmeyi tanıyacağız. Marmara bölgesinde kalmaya devam ediyor ve sizi İstanbul Boğazı'nda şarkılara, şiirlere konu rüya gibi bir semte, Emirgan'a götürüyoruz. Emirgan'ı ve dillere destan Emirgan Çeşmesi'ni tanıyacağız.
Tanrı dağlarının gök tengriyle buluştuğu sarp yamaçların, ulaşılmaz zirvelerinin çocukları onlar. Asya'nın bozkırlarını kanlarıyla sulamış, tarih yazmış, iz bırakmış Oğuzlar onlar. Orhun'u da yazan Bilge Kağan'ın öz evlatları. Tarihin acımasız çarklarına onurla direnen, dilini, örfünü, ananesini gururla koruyan adsız kahramanlar. Ne kitaplar yeter, ne de fazla söz lazım anlatmaya onları. Bir tek kelime onlar: Gagauzlar.
Avrupa'da futbol kasırgası esiyor. Avrupa'nın futbolu T R T Avaz ekranlarına geliyor. La Liga'nın sihirbazları, Bundesliga'nın panzerleri, Serie A'nın mücadelesi, Lig birin golleri ve Spor Toto Süper Lig'in ateşi Futbol Avrupa'da. Futbol Avrupa bugün T R T Avaz'da.
Mesele nedir? Ee, beş dakikadır kocamla konuşuyorsunuz. Hallolmadı herhalde, ben çözebilirim.
Seda'yı tanımadan konuşuyorsun baba ya. O kız öyle gözü yükseklerde bir kız falan değil.
Efendim Pınar? Tamam, ben hemen geliyorum.
Efendim Pınar, hemen geliyorum Pınar. Çünkü benim karım şişko Pınar.
O diplomayı alacağım. Sonra sen de geleceksin, o diplomayı buraya asacaksın. Benim oğlum benim gibi olmadı diyeceksin. Bunu anlayacaksın.
Açılmadı Allah.
Ayşem!
Yeter ki sağlık olsun diyenler T R T Avaz ekranlarına. Sakın bana bir şey olmaz demeyin. Her sekiz kadından birinin hayatının bir bölümünde kapısını çalabilir meme kanseri. Sevindirici haberse son yıllarda bu hastalığın tedavisine ilişkin umut verici gelişmelerin olması. Ama tabii ki öncelikli amaç korunmak ve erken teşhis. İşte biz de bu hafta kadınların korkulu rüyası meme kanserinden korunmanın yollarını konuşacağız. Ayrıca kanser sonrası yeniden yapılandırmayı ele alacağız. Sağlığınız önceliğiniz olsun, yeter ki sağlık olsun da buluşalım.